Yürüyelim güzel geleceğe, önümüzde şanlı bayrağımız.
Bizler bu ülkenin yurtseverleriyiz. Türk, Kürt, Laz, Çerkez, her ulustan emekçileriz. Metal, tekstil, sağlık, eğitim, her sektörden işçileriz. Hukukçuyuz, akademisyeniz, sanatçıyız, emekli askeriz. Biz bu memleketin gerçek sahipleriyiz.
Gökleri haykırıyor ileri. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
Genç arkadaşlarımız 68'lerin elinden aldıkları bağımsızlık bayrağıyla bugün yeniden hain Amerika'yı telin için yürüyorlar.
ABD DEFOL, bu memleket bizim.
ABD defol, bu memleket bizim.
Emekten barıştan yanayım, kokmuş nefesinden çıkan söze neden kanayım? ABD DEFOL, bu memleket bizim. ABD defol, bu memleket bizim.
Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez.
ABD defol, bu memleket bizim. Bizim bu memleket.
Bu yürüyüş İncirlik'ten Dolmabahçe'ye kadar gidiyor. Diyor ki Amerikan üsleri kaldırılsın, Türkiye NATO'dan çıksın. Diyor ki bizim ülkemizden kalkan uçaklar kardeş halkları bombalamasın.
Gözden ırak diye, gönülden ırak mı sandın? Gözden ırak diye, gönülden ırak mı sandın? Irak batağına bak nasıl da saplanıp kaldın.
Bu memleket bizim.
Latin Amerika yeni bir güneş doğurdu. Latin Amerika yeni bir güneş doğurdu. İşte o güneştir ısıtacak Orta Doğu'yu.
İşbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın. Katil ABD, Orta Doğu'dan defol. Katil ABD, Orta Doğu'dan defol.
Bu memleket sanki sana mı kalacak sandın? Bu memleket sanki sana mı kalacak sandın? Hesapların alt üst olacak, bil ki çok yanıldın. Tüm pisliklerini bir bir ortaya dökeceğiz. Tüm pisliklerini bir bir ortaya dökeceğiz. Bir gün üstlerinin altını üstüne getireceğiz. ABD defol, bu memleket bizim. ABD defol, bu memleket bizim. ABD defol, bu memleket bizim. Bizim bu memleket.
ABD defol. Defol ABD.
ABD defol. Bu memleket bizim.
Defol.
Bu memleket bizim.
ABD defol.
Defol ABD. ABD defol, bu memleket bizim.
ABD defol.
Defol.
ABD defol. ABD defol, bu memleket bizim.
ABD defol. Bu memleket bizim.
ABD defol. Bu memleket bizim.
ABD defol. Bu memleket bizim. ABD defol. Bu memleket bizim. ABD defol. Bu memleket bizim. ABD defol. Bu memleket bizim.
Mücadelemiz katlanarak devam edecek. Ulusal basınmış, medyaymış, patronlarmış, hepsinin canı cehenneme. Biz kendi gücümüzü kendimizden ve halkımızdan, emekten yana alıyoruz. Yolumuz çok uzun, yeter ki bizle yürüyün.